Herkese merhaba. Bugün Web Oyun adlı bir seri başlattım. Yani web sitesinden ve kendi oyun uygulamasından oynanabilecek oyunları oynayacağım. Bu oyunları oynayacağım. ROBLOX, Sanalika, Slither.io ve Quick. Amacımız aslında oyun oynamak. Neyse, videoya geçelim. Tabii oyuna başlamadan önce oyunumuzu çark seçsin. Niye çevrilmiyor bu? Çevrilsene he. Evet, oyunumuz hangisi olacak? Evet, ilk oyunumuz Quickdraw oldu. Hadi girelim o zaman. Öncelikle size Quickdraw anlatayım. Quickdraw İngilizce bir oyun. Türkçesi var mı bilmiyorum ama size söylediği şeyi çizmeye çalışıyorsunuz. Beyinsiz bir tane robot var. O da bilmeye çalışıyor. Neyse, geçelim. Black Cat. Siyah kedi. Ben bunu nasıl çizeyim?
I see squiggle. Oh, I know, it's black cat.
Ne? Robot beyni çıktı. Flower.
I see star, or arrow.
Çiçek.
Oh, I know, it's flower.
Oha. Diving board. Atlama.
Oh, I know, it's diving board.
Oha. <laughs> Frying pan. Şey de herhalde şöyle bir şeydi.
I see donut, or avocado, or ear, or wheel, or fan. I see sea turtle.
Ya frying pan neydi hatırlamıyorum. Geçelim. Skateboard şey kaykay.
I see toothbrush. Oh, I know, it's skateboard.
Skateboard tamam. Fireplace şey mi? Uf.
I see bench, or square, or pillow, or jail, or fire truck.
Yani itfaiyelerin olduğu yer mi acaba?
I see hospital, or house, or radio.
Fireplace ne anlatıyor ki ben anlamadım.
I see keyboard, or spreadsheet, or eraser, or postcard. Oh, I know, it's fireplace.
Aha, bildim. Frying pan ne? Tava herhalde, tava. Fireplace. Ha, fireplace şömine. Arkadaş. Diving board zaten böyle. Biliyorsunuz. Flower'ı da bildi. Neyse, ikinci oyunumuza geçelim. Bakalım ikinci oyunumuz ne olacak? Oo, süper bir oyun Slither.io. Enes Batur, PewDiePie, herkes oynadı bunu. Ben niye oynamayayım? Hadi oyunumuza geçelim. Bu arada nasıl? <laughs> Neyse, Slither.io'ya girelim bakalım. Oo, ne olmuş bu oyuna? Abo, çarpıldık bir dakika. Oğlum ne oldu, bu oyun bozuldu herhalde. Oyun bozuldu. Evet. Oyun bozuldu, bir şeyler oldu. Alo. Şşş. Bir dakika, şunu çözüp geleyim ben. Çözene kadar canım çıktı. Neyse. Kendimiz oluşturalım.
Benim oluşturduğum bir şey vardı. Şu Fenerbahçe'yi temsil ediyor. Şu yeşil kırmızı bu hiçbir şey temsil etmiyor. Öylesine yapıyordum. Bir de şu rengi çok sevdiğim için böyle yapıyordum. Tamam. İsmimiz ne olsun? İsmimiz ne olsun? Rıza Baba. Aynen. Süper isim. Şu anda internetsiz oynayacağım çünkü neden olmasın? Oha oha oha. Vietnamlı sakin ol. Adam Vietnam askeri herhalde, çok iyi oynuyor. Neyse. Bir 3 tur girelim bunda da. Ha ha ha. Berlin miydi lan adamın ismi? Dur lan. Lan dur. Oğlum sen kimsin lan? İsmin ne senin? 1.16 11 11 6. Oğlum Minecraft sürümü müsün sen? Heh, geberdi. Hayır, hayır, hayır. Çıkmak yok. Burada kalacaksın. Ya Slither.io'da en sevdiğim şey bu. Evet, amacımız ilk ona girmek. Tabi ilk 3 tur içinde bunu yapabilir miyiz bilmiyorum. Of, çok güzel. Çok güzel. <laughs> Pro gamer. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Prolara bile alabiliyorsak biz. Biz en pro insanız. Hayır. Reklam koydurtmayacağım aga. Doğru. Reklam var bayağı, değil mi? Arkadaş. <laughs> O zaman biz ismimiz, Allah belanı versin. Oyuna başladım yanlışlıkla. Bir de online. Dur öleyim geleyim ben ya. Aga başlamamam gerekiyordu. Şşş. Heh, bir öldürün beni. İsmimi hayır ya. Bu kadar çok reklam gelince oyunu oynamamaya karar verdim. Slither.io hadi. Şimdi Sanalika mı oynayacağız, ROBLOX mu? Ben Sanalika'yı istiyorum. İlk defa oynayacağım Sanalika'yı. Tabii bir kere oynamış mıydım hatırlamıyorum. ROBLOX bayağı oynadım. Tamam, Sanalika'ya giriyorum şimdi. Sanalika çıktı. Hadi bakalım. İlk başta hesap oluşturmamız lazım tabii. Evet. Herhalde buradan oynayacağız. Ben erkeğim kardeşim. Buradan da oynanmıyor. Ben dur uygulamaya geçeyim bir ya. Öf. Sanalika'ya gir işte. Tamam. Evet, giriyor, giriyor, giriyor. Giriyor, tamam. Aa. Şimdi Allah Allah. Dur ya. Şu olsun işte. Şimdi bu ne saç? Heh, saç siyah olacak. Saçı nasıl yapalım?
Saç Naruto gibi mi? Yok, şeydi, Goku gibi mi? Bu Elle benziyor, diğeri şeye benziyor. Goku'nun saçına benziyor. Bir dakika dur. Ha, aynen. Böyle olsun. Tamam. Tişört bu olsun. Yani pantolon böyle olsun. Ayakkabı da böyle. Böyle havalı bad boy çocuk olduk. İsmimiz ne olsun? İsmimiz ne olsun? Enes Batur. <laughs> Ne olsun ismimiz ya? Dur. Dark Brave olsun. Dark Brave. Ark Brave değil, Dark Brave. Karakter oluştur. Bu kullanıcı adı zaten. Lan kim aldı? 0. Dark Brave 0. Tamam. Evet, amacımız hiçbir şey. Öyle işte böyle birazcık takılırız. Rehber istedim. Tamam. İnşallah gerçek. Merhaba. Merhaba. Lan ne oluyoruz? Ne oluyoruz ya? Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Şşş. Ben yokum lan. Ben yokum. <coughs> Boğazımda kaldı. Heh. Buradayım. Buradayım ama hareket edemiyorum. Heh. Heh. İlk başta bir mesajımızı yazalım. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Selamünaleyküm. Lan yazamıyorum. Lan ne oluyor oğlum? Selam. Yazamıyorum ki. Heh, dans et. Ye. Dur, nereye gidelim? Sanalika'da yaz. İnci emlak. Buraya girelim. Burada ne oluyor bakalım.
Hı. Girdik. Girdik çıktık hemen oğlum, bu ne? Selam. Bir selam yazayım lan. Ha, mesaj atabilmek için e-posta adresini onaylaman gerekiyor. Onayladım, tamam, bir dakika dur. Arkadaş bu oyunu ben hala anlayamadım ya. Bunu ikinci parta mı bıraksak? İkinci web oyun serisinde yapalım bunu arkadaş. Bu ne? Bu ne karışık bir oyun. Neyse dans ederek bitirelim bari. Yani dans etme de yok. Heh. Şuradayım ya, İnci Emlak görüyor musunuz? Orada dans ediyorum vallahi. Mesaj atamıyorum. Aga e-posta adresine doğrulama gelmedi ki benim. Arkadaş bir de geldiğim zaman ben tekrardan bakacağım ona. Bana şey dediler. E-posta adresini versene dediler. Ah ah. Ah gördün ah. Ah verdim, gördün. Gördün bak, verdim ah. Hadi. Hadi neyse Roblox'a geçelim. Roblox'ta hangi oyunları oynayalım bilmiyorum. Onu seçeceğim. Hadi bakalım. Roblox'un amacı aslında Roblox'un amacı Roblox. Yani Roblox. Uzun zamandır oynuyorum ben. Acaba hangi oyuna girsem? Murder girelim. Hadi Murder. Birazcık şey olmuş olabilir. Yani konuşamamış olabilir. Ben bir konuşmayı çözeyim geliyorum. Bir de şu oyuna girsin geliyorum. Ben bu seriyi sevdim ama şu Sanalika saçmalığı yüzünden seri pok oldu ya vallahi ya. Bu ne arkadaş? Seri pok oldu ya. Neyse. Bir 3 turda bunu da atalım. Ben telefonda oynuyorum kardeşim. Ben telefonda oynuyorum. Evet. Bakın karakterim nasıl? Güzel değil mi? Evet, Goku var mesela. Daha demin söylemiştim. Ben burada biraz takılayım. Tüm oyunların amaçlarını söyleyeyim. Quick Draw'da kendin İngilizce, tabi İngilizcenizin güzel olması lazım. Böyle İngilizcesi güzel olanlar oyunu oynayamayacak doğru düzgün. Çünkü Quick Draw'da amaç aslında İngilizce verdiği kelimeyi çizmeye çalışmak. Sanalika'nın amacını pek bilmiyorum ama böyle hani oluyor ya, böyle role play oluyor, sonra kendin şey yapıyorsun böyle, aynı Roblox gibi ama biraz daha karışık. Roblox'taki amaç Roblox. Roblox'un pek amacı yok aslında. Roblox'ta sadece şey, oyunlara giriyorsun. Sandbox gibi düşünün.
Bir de ne oynuyorduk? Slither.io. Ha. Slither.io'da da Agar.io'nun aynısı gibi bir şey ama bu sefer de yılanlar var. Her tarafa dağılıyor. Yılanlarla birlikte öldürmeye çalışıyorsun insanları. Hadi murder ver. Tamam. Tamam, sıkıntı değil. Sinirlenmek yok. Yoksa LoL'deki Yasuo gibi olurum. Ben saldırısı. Lan. Lan açın kapıyı. Lan açın kapıyı. Ne oluyor lan? Ne diyorsun oğlum? You no she. O ne lan? <laughs> Mesela bu Quick Draw oynayamaz herhalde. Neyse ben buralarda takılayım biraz. Katil birilerini böyle kesiyor, mesiyor, bir şey yapıyor. Ben değilim aga, ben değilim, ben değilim, asla ben değilim. Evet, uzun bir bekledik. Ben yine Innocent çıktım. Uzun süre biraz bekledim. Önceki turda kazandık. Hero'lar kazandı. Yani şeyler. Katil kaybetti. Bir katil olsam böyle elime kılıç verseler böyle fıçık diye saldırsam kişilere zaten inşallah öyle olacak. Bir 3 tur oynayacağım bunda, sonra oyunları puanlayıp kapatacağım videoyu. O kadar da uzasın istemiyorum. Yani biraz durdurayım. Çok uzarsa zaten video atma süresi bayağı uzun olur. Kazandık lan. Evet. <laughs> İnşallah murder oluruz. <coughs> Allah. İnşallah murder oluruz. ROBLOX Emotes. Bu halay herhalde. Şu ile şu halay ya. Vallahi bak. Baksana. Arkaya erikleri koyalım bir. Ya dur, Ankara'nın bağları koyalım. Oğlum bir çık lan. Ya abi ya. Çık lan. Oğlum çık. Boku musun nesin ya. Çık lan. Oğlum bu ne? Bu da ledli bir şey. Nikola Tesla üretmiş herhalde bunu. Evet evet evet. Bu turu bir geçeyim ben ya. Ben murder olmak istiyorum. Şerif öylesine sıkmaya mı başladı? Ben mi? Şerif öylesine sıkıyor. Şerif öylesine sıkıyor. Şerif ne yapıyorsun bana sık bari. Öylesine sıkmıyormuş. Adam katili bulmuş. Aga be. Aga be. Video uzasın diye mi yaptığımı zannediyorsunuz? Evet, doğru biliyorsunuz. <laughs> Hadi bakalım, hadi bir şerif, murder. Ya.
Roblox'un amacı yok. Ben artık videoyu bitireyim ya. Evet arkadaşlar, video bitti. Şunları da bir... Evet arkadaşlar, puanlarım böyle. Videoda biraz sıkıntı çıkmış ama kusura bakmayın. Görüşürüz.